Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Next televizyonun dili nasıl değiştirilir, dil değiştirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Öncelikle Next televizyonunuzun kumandasında biliyorsunuz menü tuşu yer alıyor. Menü tuşuna basıyorsunuz. Yukarı sağ üst köşede kilit resminin yanında dört tane kutucuk göreceksiniz. Ee, kumandanın yön tuşlarıyla üzerine geliyorsunuz. Açılan sayfada ilk sıradaki menü dili satırıdır. Yani menü dili satırına geliyorsunuz. Üzerine gelip Enter OK tuşlarına basın. Açılan listeden Türkçeyi ya da istediğiniz dili seçebilirsiniz. Dediğimiz gibi menü kutusuna gelip menü dili satırına geldiğinizde ayarlar bölümünden kolaylıkla istediğiniz dili Next T V'de seçebilir ve o dille Next televizyonunuzun kullanımına başlayabilir ya da devam edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.